İnşallah bayramdan bir hafta sonra gelirim. Hadi hadi iyi günler, sağ olasın.
Yarın o sayfasından bulursun şeyi, konuşmayı.
Ha. Ha.
Yarın o sayfasından bilgisayardan çıkarsın.
Şey.
Ha.
Yo, Mardin'i bulacağım. Herhalde Kürt, Kürt değil. Arap'ı da, da bilmiyorum, iyi budur yani. Her ayda böyle böyle kazanıyorlar yani.
Değil mi arabayı?
Buyur efendim.
Ha bu akan dereler denizlere
Mardin'de.
Ha?
dolacak.
Mardin.
Söylesene güzelim sonumuz
Sayfa boşaldı.
Ne biraz otur.
ne olacak?
Ya kim oturmuş? Hepsi kötü bir insan
Ha bu akan
Ha, ama
değil yani. Öyle bir şey yok.
dereler denizlere dolacak.
Ama tabii onlar da kandırıyor bilmem ne yapayım, çayını ısmarlamaktan diyeceğim.
Söylesene güzelim sonumuz ne olacak?
çoğu Türk'ün yanından boğazından silah dayatan niye yapmadılar filan.
Ah duman kara duman sardı dört yanımızı.
Nereden vurayım ya? Şimdi silah vurunca ekmek istiyorlar, para istiyorlar, yardım istiyorlar.
Ander kalsın sevdalık alacak canımızı.
Ya bunlar şey değil. Onlar devlet kurumları.
Ah duman kara duman sardı dört yanımızı.
Meydan konuştu. Nice kurumlar çalışıyor.
Ah bu ander sevdalık da alacak canımızı.
Şimdi Azeriler, Şiiler, Türkler. Ama diğerlerin bir bir birleştirebilir.
Ne bileyim.